Çok saygıdeğer Sivaslı hemşehrilerim, çok saygıdeğer Allah Resulü'nün dostları, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aziz kardeşlerim, bugün Sivas Gençlik Kollarımızın düzenlemiş olduğu program münasebetiyle bir aradayız. Ben öncelikle genç kardeşlerimi tebrik etmek istiyorum. Murat Toraman kardeşimin şahsında bütün gençlik kolları mensuplarımızı, üyelerimizi kutluyorum. Tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Çok programlar yaptık. 10 yıldır, 11 yıldır çok programlar yaptık. Mitinglerimiz oldu. Salon programlarımız oldu. Ama bu program gördüğüm kadarıyla çok farklı. Böylesine güzel bir programı hazırladığı için genç kardeşlerimi tebrik ediyorum, kutluyorum. Ama şunu da söylemem lazım ki bu programı anlamlı kılan bugün burada sizin teşrif etmeniz, bu salonu onurlandırmanız, bizlerin misafiri olmanız. Böyle coşkulu bir kalabalık burada olduğu için mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Ya Resulallah, Sivaslı seni seviyor. Sivaslı sana aşık, bu salon bunun şahidi diyorum. Değerli kardeşlerim, bizler gerek yaşayarak, örnek olarak, gerekse taşıdığı evrensel değerler ile insanlığa yol gösteren bir peygamberin ümmetiyiz. Bizler hayatımızla her şeye örnek olma çabasında olduk. Bizler önümüze güzel örnekleri aldık. Kardeşlik hukuku içerisinde, birlik beraberlik içerisinde hayatımızı idame ettirmeye çalıştık. Allah Resulü'nün bize en büyük önerisi, en büyük tavsiyesi bildiğiniz üzere birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz. Birsek, berabersek, kardeşlik hukukumuzu koruyorsak tabii ki ümmet olarak büyümeye, güçlenmeye talibiz demektir. Ben Sivaslıların bu birliğinden, beraberliğinden dolayı ne kadar hamd etsem, ne kadar şükretsem azdır diyorum. Tabii ki İslam coğrafyasında sıkıntılar oldu mu? Oldu. Hala oluyor mu? Oluyor. İşte bunun tek bir sebebi vardır. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşlik hukukumuzu koruyamadığımız zamanlar tabii ki aziyet içerisinde de düşebiliyoruz. İşte onun içindir ki Hep beraber olacağız. Yola beraber yürüyeceğiz. Yüce Allah'ın bize en büyük nimeti, ihsanı, imandan sonra birliğimiz, beraberliğimizdir diyorum. Bunu korumamız, bunu muhafaza etmemiz lazım. Bu gerçekten çok önemli. Kardeşlerim, bizim peygamberimiz öyle bir peygamber ki karanlıklar onun getirdiği ilahi ışıkla aydınlanmıştır. Huzur ve barış onun çizdiği yoldan gidilerek sağlanabilir. Daha güzel bir dünyayı onun getirdiği değerlere sahip çıkarak tesis edebiliriz ancak. O, insanlığın değer kaybettiği, ezildiği, hırpalandığı, zulüm gördüğü bir dönemde kutlu bir doğuşla 571 yılının Rebiül Evvel ayında bu dünyayı aydınlattı. Var edenin adıyla insanlığa inen nur bir gece yansıyınca kentesi bir dağından, toprağı kirlerden arındırır bir yağmur. Kutlu bir zaferdir bu. Ebabil dudağından, rahmet vadilerinden boşanır ab-ı hayat. En müstesna doğuşa hamiledir kainat. Dünyamız var edenin adıyla sevgili peygamberimizin dünyaya gelişiyle nura gark oldu. Barışa, huzurluğa ve kardeşliğe kavuştu. Sevgili peygamberimizin getirdiği kutlu mesajla kötülüğün karşısına iyiliği, zulmün karşısına adaleti, kin ve nefretin karşısına sevgi ve kardeşliği inşa ettiğini biliyoruz. Ancak yıllardır İslam coğrafyasının bir ilim ve medeniyet coğrafyasından bir zulüm ve mazlumiyet coğrafyasına dönüşmesinin en büyük sebeplerinden birisi onun çizdiği yoldan, örnek hayatından uzak kalmamızdır. Kardeşlik ahlakı ve kardeşlik hukukunu ihlal etmemizdir. Oysa Yüce Rabbimiz kardeşlik hukukunun çiğnendiği bir Müslüman dünyayı, kardeşlik ahlakının zedelendiği bir İslam dünyasını ateş dolu bir çukurun kenarında yaşamak olarak değerlendiriyor. Bu tehlikeden kurtulmanın yolu her şeyden önce müminlerin kardeşliğinden geçmektedir. Bunun için kalpler arasında ülfetin, samimiyetin sağlanması, Cenab-ı Hakk'ın nimeti sayesinde kardeş olduğumuzu bilmemiz ve sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü bizim kardeşliğimiz Yüce Allah'ın bize en büyük lütfu, ikramı, ihsanı ve nimetidir. İslam kardeşliği soy, sop, ırk, renk, dil, bölge, asabiyet temelinde bir kardeşlik değildir. Menfaat bir temelinde bir kardeşlik hiç değildir.
Yüce değerler ve yüksek idealler etrafında bir kardeşliktir. Birliktir, beraberliktir. İman ve takva ekseninde bir kardeşliktir. Yüce Rabbimizin ifadesiyle müminler ancak kardeştirler. Bir mezhebe, bir meşrebe, bir ideolojiye olan aidiyet ve mensubiyet bizi asıl kardeş kılan İslam'a olan mensubiyetimizin önüne geçmemelidir. Ailemizde, komşuluk ilişkilerimizde, şehrimizde, ülkemizde, kısacası İslam coğrafyasında kardeşliği yaygınlaştırmak ve yeniden inşa etmek için seferber olmak gerekmektedir. Evet, biz Müslümanlar için daima bir geçici ve küçük, bir de kalıcı ve büyük aidiyet ve mensubiyetimiz oluşmuştur. Bir aileye, bir ırka, bir gruba, bir mezhebe, bir meşrebe, bir cemaate, bir ideolojiye olan intisabımız ve mensubiyetimiz geçici ve küçük mensubiyetimizdir. Asıl büyük aidiyet ve mensubiyetimiz İslam ailesine olan mensubiyetimizdir. Önemli olan şairin intisabım ta ezeldendir dediği gibi Mevlid Kandili'nde doğumunu bir kez daha kutladığımız sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya olan intisabımızdır, bağlılığımızdır. Tarih boyunca Müslümanlar için en büyük tehlike küçük mensubiyetleri ön kimliğe dönüştürmek, asıl büyük mensubiyetin önüne geçirmeye kalkışmak olmuştur. Irkçılık, mezhepçilik, meşrepçilik ve cemaatçilik üzerinden kardeşlik hukukunu çiğnemek ve bizi kardeş kılan değerleri göz ardı etmek aslında Peygamber Efendimiz olan bağlılığımızı gölgeleyebilir. Bizler bir olmalıyız, birlik olmalıyız, kardeş olmalıyız. Bu duygu ve düşünceler içerisinde dünyamızı aydınlatan, insanlığa önder olan rahmet ve şefkat peygamberi Hazreti Muhammed'in doğum gecesi olan Mevlid Kandilinizin bütün Müslümanların gönlünde kardeşlik duygusunun ve kardeşlik coşkusunun yeniden filizlenip yeşermesini, birlik ve beraberliğimizin güçlenmesini, bütün davranışlarımızda kardeşlik ahlakı ve kardeşlik hukukunun yaşamasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Başta ülkemiz ve gönül coğrafyamız olmak üzere bütün İslam dünyasının Mevlid Kandilini kutluyorum. Cenab-ı Hak'tan en büyük niyazımız bizleri kardeşler topluluğu olmaya çağıran sevgili Peygamberimize bağlılığımızı güçlendirmesidir. Şefaatine kavuşturmasıdır.
Konsun yine pervazlara güvercinler, huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler. Gel ey Muhammed, bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Kardeşlerim, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi, şefkati, onun sevgili Resulü'nün şefaati hepinizin üzerine olsun. Hayırlı akşamlar.